Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, umarım sizler için her gün özenle yaptığım bu videoları beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. İşte yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül ile Burak Özçivit sevenleri için şoplu fotoğraflardan ibaret bu videoyu hazırladım. Arkadaşlar, fanların daha çok olduğu için ben de bu videoları da paylaşmak zorundayım. Arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi Neslihan Atagül ile Burak Özçivit'in yepyeni görüntülerini sizlerle kanalımda beğeninize sunuyorum. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar, şimdiden sizlerden bir ricam olacaktı. Kanalımda aktif olursanız sevinirim. Çünkü buna çok ihtiyacım var. Arkadaşlar, her gün sizler için yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı adlı kanalımda sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnunsunuzdur. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.